Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapımını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi bu renklerimi kullanacağım. İplerimin renk numaraları Altın Başak dört yüz otuz dört numara yeşil, çizmeli altı yüz numara, Altın Başak yüz yirmi yedi numara, çizmeli marka altı yüz beş numara. Tığımı yirmi iki numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi modelimin çimeni bu şekilde. Ben videoma başlamadan önce birazcık hazırladım. Şimdi devamını yapalım birlikte. İki tane çiçeğimin arasına altı tığ battısı boşluk bırakıyorum. Şu anda üç tığ battısı ilerlemişim. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıya kapatıyorum. bir, iki, üç zincir, sıradaki tığ battıya kapatıyorum. bir, iki, üç zincir, bir sonraki tığ battıya kapadım. Evet, altı tığ battısı ilerledik ama ipimin katı ayrıldı burada. Tekrar yapayım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İki defa tığımı ipimi aldım. bir, iki, üçüncü tığ battıya batıyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki olarak çıktım. Buraya bir yuva oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Dönüyorum ve dibine kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Tekrar dibine kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Dibine kapadım. üç tane yedi zincirli pıtırcık oluşturduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç zincir çektim. Tekrar dibine kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Dibindeki yuvaya kapadım tekrardan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. üç tane de on üç zincirli pırpır oluşturduk. Bir sık iğne ile kapadım. iki, üç, dört, toplamda beş sık iğne yapıyorum.
Aynı tığ battıya bir sık iğne ile yazmanın kenarına geri döndüm. bir, iki, üç. Sıradaki tığ battıya kapadım. bir, iki, üç. Bir sonraki tığ battıya kapadım. Tekrar üç zincir. Bir sonraki tığ battıya kapadım. Bu şekilde altı tığ battısı ilerliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bakın çiçeğimizin yuvası bu şekilde. Yapımı da çok kolay. Hemen bir tane daha yapacağım. Öncelikle dört zincir çekiyorum. iki defa tığıma ipimi alıyorum. bir, iki, üçüncü tığ battıya batıyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki olarak çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Dibine kapadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar dönüyorum. Dibine kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Döndüm, dibine kapadım. Evet, üç tane yedi zincirli pıtırcık oluşturduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Dibindeki yuvaya kapadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Dibine kapatıyorum. Bir tane daha yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Döndüm ve dibine kapadım. üç tane de on üç zincirli pırpır oluşturduk buraya. Birinci kapadığımdan sonra dört tane daha sık iğne yapıyorum. Son olarak aynı tığ battının içerisine bir sık iğne, üç zincir, sıradaki tığ battıya kapadım. Tekrar üç zincir, sıradaki tığ battıya kapadım. Evet, burada tekrar altı tane tığ battısı ilerleyeceğiz. Gördüğünüz gibi yapımı da çok kolay. Hemen üzerine çiçeklerine geçiyorum.
Evet, renkli ipimi aldım. Hemen bir tane zincirimi oluşturdum. Burada on üç zincir çektiğimiz yuvaya ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Döndüm, dibine kapadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar dönüyorum, dibine kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Aynı yuvaya kapadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet. Buraya aynı yuvanın içerisine düzelteyim. dört tane yedi zincirli pıtırcık oluşturduk. Arada bir zincir çektim ve hemen ortadaki yuvaya geçiş yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Dönüyorum, dibine kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Döndüm, dibine kapadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Döndüm ve dibine kapadım. üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar dibine kapadım. Arada bir zincir çekiyorum. Şöyle uç kısmına doğru düzelteyim. Sonuncu yuvaya geçiş yaptım. Bir sık iğne ile. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Dibindeki yuvayı kapadım. Tekrar yedi zincir çektim. Dibine kapadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. üç oldu. üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Dibine kapadım. Üzerine bir zincir çektim. İpimi kestim. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben diğer çiçeklerimi de kamera arkasında tamamladım. Modelim bu şekilde devam ediyor. Böyle çıtı pıtı çiçekler olan çok güzel ve zarif bir model oldu. Ben çok beğendim. Yapımı da çok zevkli. İnsan sıkılmadan rahatlıkla bitirebilir. Eğer ki çıtı pıtı oyaları seviyorsanız kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. İki tane çiçeğimin arasına da ben altı tığ battısı boşluk bıraktım. Tabii ki sizler istediğiniz arayı verebilirsiniz. Birazcık daha aralıklı yapmak isterseniz de tabii ki olur. Ama bu şekilde yapmanızı tercih ederim. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi aktif hale getirirseniz de yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz.
Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.